da, bu, da. <laughs> Bravo, awesome. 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 Awesome.

Bir sen bak o şey var ya yumurta yok şu an. Dört, beş, sen. Gel işte. Biraz daha. Watch out. <laughs> Bu <bir> <laughs> Watch out. Watch out. out. <laughs> Evliya burada. Ay <laughs> be. O al났다 işte <laughs> Yo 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 o galip o galip ben vurduğum duştala mı? İşaret koyduğum yere bak sağ tarafta görürsen evim. Bak düz baştan görürsen.